Bioflavonoidler veya sitroflavonoidler narenciye kabuklarının sarı kısmından elde edilirler. Citrus limon, Citrus nobilis, Citrus aurantium, Citrus sinensis gibi türlerden elde edilebilirler. Genellikle flavanon glikozitleridir. Hesperidin ve diosmin bioflavonoid bileşiklerine örnektir. Bioflavonoidler P vitamini aktivitesi gösterirler. Antioksidan, antiinflamatuar, ateroskleroz önleyici, kanserden koruyucu, antiviral, aynı zamanda venöz yetmezlikte kapiler direnci artırmak için hemoroid ataklarında kullanılırlar. Bioflavonoid deneyi için e, kabaca on gram tartılmış narenciye kabuğumuz var. on gram narenciye kabuğu bir beher içerisine alınır. Üzerine yirmi mililitre yüzde doksan altılık etanol eklenir. Erlene alınan narenciye kabukları elli mililitre etanol ile su banyosuna yirmi dakika bekletmeye götürülür. Ve erlenin ağzı yine alüminyum folyoyla sıkıca kapatılır. yirmi dakika etanol ile narenciye kabuklarını su banyosunda bekletmiştik. Ve daha sonra erlendeki ekstreyi pamuk yardımıyla behere süzüyoruz.
Ve daha sonra etanolün uçması için, e, ısıtıcıya koyarak bu şekilde bekliyoruz. Yaklaşık on mililitre kalana kadar, e, bu şekilde bekletip, e, etanolün yoğunlaşmasını bekliyoruz. Daha sonra beherde kalan alkol çözeltisinin hacminin iki katı kadar, e, su ilave edip bir gece buzdolabında bekleteceğiz. Hı. E, yaklaşık on mililitre kalan beherde görüyorsunuz ekstremiz, e, bulunmakta ve üzerine şu an bunun iki katı kadar su ekleyeceğiz ve bir gece beklemesi için buzdolabına kaldıracağız. İki süzgeç kağıdını eşit ağırlığa getirmeye çalışıyoruz. İlk süzgeç kağıdımız sıfır nokta dört yüz kırk altı gram. Diğeri ise sıfır nokta dört yüz elli bir. Birazcık kenarlarından alıyorum. Diğer süzgeç kağıdımızda sıfır nokta dört yüz kırk üç kırk dört gibi. E, o kadarlık farkı tolere edebiliyoruz. Ve şimdi iki süzgeç kağıdını iç içe katlayıp bioflavonoid, bioflavonoidimizi dolapta beklenen, e, bekleyen süzüntüyü bu şekilde süzeceğiz. Şimdi süzme işlemini gerçekleştiriyorum. Ee, bana lazım olan madde katı olduğu için süzgeç kağıdını düz bir şekilde katlıyorum. Pileli hazırlamama gerek yok. Bu şekilde yerleştiriyorum ve süzmeden önce distile suyla bir miktar ıslatıyorum.
Ve bu şekilde dibine çöken katıları da almak için şöyle hafifçe karıştırıyorum ve süzme, süzme işlemini yapıyorum. Süzme işlemi bitene kadar bir süre bekle-, bekliyoruz. Süzülen katımızı süzgeç kağıdı ile beraber etüve koyuyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Etüvde bioflavonoidler kuruduktan sonra tekrar tartım alınır ve, e, önce süzgeç kağıtlarının arasına aldığımız miktarla arasındaki fark hesaplanır ve verim hesabı yapılır.